Merhabalar herkese tekrardan. Merhaba.
Merhaba, merhabalar. Evet.
Evet, tekrar karşınıza tekrar diyoruz ama biz böyle birkaç video çekiyoruz sevgili Aziz Cem'le. Hangisi önce hangisi sonra yayınlanacak bilmiyoruz ama e, tekrar diyelim biz sonuçta daha önce de gördünüz bizleri. E, bugün size e, Aziz Cem hocamla beraber e, O R E sınavından bahsedeceğiz. Biliyorsunuz İngiltere'de diş hekimliği denkliği alabilmek için girilmesi gereken sınav Overseas Registration Exam, değil mi?
Exam. Evet.
O R E. Bu kısımdan bahsedeceğiz. Diğer videolarımızda e, İngiltere'de klinik nasıl açılır? E, İngiltere'de diş hekimliği olarak gelmenin veya diş hekimlerinin İngiltere'ye gelmenin, gelmelerinin yolları nelerdir? E, gibi diğer videolarımız da var. Var veya olacak. <laughs> O yüzden e, onlara da bakarsınız ama bu videoda özellikle bu sınavla ilgili bütün soruları yanıtlamaya çalışacağız.
Hı.
E, şu anda kendisi henüz damdan düşmemiş ama düşmek üzere olan, sınava hazırlanan e, sevgili diş hekimi Aziz Cem Şirin'den dinleyelim.
Evet. Evet.
Senle başlayalım. O R E Exam genel olarak nedir?
Evet. Öncelikle bu sınav bir ihtiyaçtan dolayı ortaya çıkmış. İngiltere'de diş hekimi eksikliği çok fazla. Bunu hükümet de sürekli N H S'de vurguluyor. Ee, Bundan dolayı çareyi dışarıdan overseas, yani deniz aşırı diş hekimleri getirmekle bulmuşlar. Biz de deniz aşırı geldik. Ee, şimdi bu sınava hazırlanıyorum. Onun için çok fazla araştırdım. Henüz daha sınava girmedim ama e, derslerine de çalıştığım için süreci de çok yakından takip ediyorum. Öncelikle bir diş hekimi mezuniyetinizin olması lazım. Daha sonra diş hekimi mezuniyetinizi aldıktan sonra e, I E L T S sınavına veya e, diş hekimi mezuniyetiniz iki yıl içindeyse ve tamamen İngilizce bir fakülteden mezun olduysanız e, dil yeterliliğinizi kabul ediyorlar arkadaşlar. Veya İngiltere'de veya ana dil İngilizce olan bir ülkede vatandaşlığınız varsa e, veya İngiltere veya herhangi ana dili İngilizce olan bir ülkede iki yıl içinde mezun olduysanız bunları kabul ediyorlar.
Şöyle ben o zaman adım adım gideyim.
Hı hı.
Bu sınavın adı Overseas Registration Exam.
Evet.
Bu sınavı kim yapıyor?
Bu sınavı G D C, General Dental Council, yani e, İngiltere'nin yetki kurumu, diş hekimliğini denetleyen, yetki veren kurum.
Hı hı. Evet. Aslında sadece diş hekimleri değil, dediğim gibi diş kliniklerle üzerinde de etkisi var.
Tabii.
Bütün burada D C P dediğimiz Dental Care Professional, Dental Nurse değil mi?
Evet. Evet.
Dental Therapist. Hepsi dişle ilgili, ağzımızın <laughs> içiyle ilgili her şey buraya bağlı.
Hepsini. Evet.
Burası da yarı resmi bir kuruluş galiba.
Evet. Yani.
Tam bir devletin bir kuruluşu değil.
Hı hı.
Ee, bu sınavı onlar yapıyor çünkü onların verdiği denklikle ancak çalışabiliyoruz.
Evet. Yani Türkiye'deki YÖK ve e, Türk Diş Hekimleri Odası'nın birleşimi gibi bir şeyi düşünebilirsiniz.
Evet.
Yani.
Farklı. İngiltere'de sistem genelde şöyle, sen e, farkındasın, böyle Her şeyi tamamen devlet yapmıyor.
Evet.
Kendi içerisinde çözüm bulunan yarı özel, devletin yetki verdiği kuruluşlar oluyor. G D C de bunlardan bir tanesi.
Evet.
Bu sınava kimler girebilir? Yani kimler İngiltere'de diş hekimliği yapabilir aslında?
Hı hı.
Bu sorunun cevabı. Çünkü O R E'den geçtiği için bu sınava girmek için birkaç tane ana madde neler?
Evet. Şimdi e, öncelikle bir diş hekimliği mezunu olmanız gerekiyor. İngiltere'nin diplomasını saydığı ama denklik vermediği fakültelerden birisi. E, mesela İngiltere, atıyorum İsviçre'de bazı üniversiteler, işte e, Hong Kong'da bazı üniversitelerin e, direkt diş hekimliği diplomasını denk sayıyor ama diğer fakülteleri dünya çapında denk saymıyor. Ve e, bu açığı kapatmak için diyor ki bu sınava girin, e, geçerseniz biz sizi buraya diş hekimi olarak kayıt edeceğiz diyor.
Hı hı.
E, Bu sınav olmadan buraya gelirsek hasta bakamıyoruz zaten.
Hı hı. Peki birin, yani, e, Türkiye'deki fakültelerin tümü e, diş hekim yani denk olarak kabul edilmiyor ama tanınıyor mu?
Hı hı.
Yani bu sınava girebiliyor mu?
Tabii.
Türkiye'deki herhangi bir diş hekimliği fakültesinden mezunsa.
Hı hı. E şöyle, şu ana kadar benim duyduğum özel veya devlet üniversitelerinin tamamını burada kabul ediyorlar. Denk saymıyorlar ama e, sonuçta E N I C başka bir videoda bahsedilmişti.
Hı hı.
E, E N I C de sizi Level yedi diplomanızı kabul ediyor ama işte dediğim gibi denklik vermiyor.
Hı hı.
Hasta bakamazsın diyor.
Hı hı.
Bunun için de O R E dediğimiz sınava girmemiz gerekiyor.
Şimdi O R E sınavına girmek için elimizde bir diş hekimliği fakültesi diploması var.
Evet. Evet.
İkincisi de I E L T S sanırım. Bir de I E L T S olması gerekiyor.
Evet.
Ee, onu da anlatabilir misin? I E L T S'ten ne isteniyor?
Evet.
Veya I E L T S'in alternatifleri de var galiba.
I Tabii ki şöyle, öncelikle I E L T S sınavından yedi skorunu almanız gerekiyor overall'da. E, ama her biri ayrı ayrı işte e, listening, reading, writing, speaking ayrı ayrı altı buçuk ve üzeri skorlar olması lazım. Ve I E L T S akademik olması gerekiyor. E, onun haricinde I E L T S'e denk olarak eğer iki sene içinde mezun olduysanız ve e, fakülteniz yüzde yüz İngilizce eğitim veriyorsa bunu da kabul ediyorlar. Veya son altı ay içinde e, ana dili İngilizce olan bir ülkede bir klinik ortamında çalıştıysanız bunu da kabul ediyorlar. Veya e, ana dili İngilizce olan bir ülkede e, lisans veya yüksek lisans veya doktora programı bitirdiyseniz e, bunu da kabul ediyorlar.
Hı hı. Süper. Ee, diplomayı aldık, I E L T S'i aldık. Şimdi oturduk bilgisayarın başına.
Evet.
O R E sınavına girmek için ilk adımımız ne? Ne yapmamız lazım?
O R E evet.
Daha sınavı konuşmadık. Sınavın detaylarını da konuşacağız bu arada. Evet.
Evet. O R E sınavına girebilmeniz için G D C'ye kayıt yapmanız gerekiyor. G D C kaydında da e, ilk başta G D C web sitesine giriyorsunuz. E, orada O R E sınavı için kayıt oluştur diye bir kısım var. Oraya tıklıyorsunuz. Onun için bütün bilgilerinizi önce giriyorsunuz. Burada bilgilerinizin doğru olması çok önemli. Çünkü daha sonra bir form indirmenizi sağlayacak e, o kayıt. E, ve o formda da aynı eşleşen belgeleri sağlamanız gerekiyor.
E, bütün bilgileri oraya online platforma girdikten sonra doksan altı sterlin gibi bir ücreti var şu an. Onu ödeyince e, ilk kaydınız e, kabul ettik diyor. otuz iş günü içerisinde bize istenen evrakları getirmeniz gerekiyor. Yollamanız gerekiyor diyor postayla. Ve bu e, işte evraklar çok fazla detay var içinde. İşte pasaport e, fotokopisi gibi, e, transkript, diploma fotokopisi ama bunların hepsi işte noter tasdikli ve eğer İngilizce değilse tercüman onaylı olması gerekiyor ve benzeri. E, bunların hepsini farklı bir videoda da detaylarını verebiliriz.
Hı hı.
Zaten Hekim U K'de de bu tarz danışmanlıklar yapılacak.
Evet.
E,
Ee, Hekim U K'de tümünü bir araya getiriyoruz. Hem sosyal medya hesabında hem de internet sitesi şu an kurulum aşamasında.
hı hı.
Ee, pasaport istiyor. E, diplomayı istiyor.
Evet, transkript.
Transkript istiyor. Değil mi? I E L T S sonucunu istiyor.
Evet.
Ee, bir de E N I C mi istiyor? Denk E N I C, E N I C istiyor.
En, en istiyor. E, tabii o formu da e, işte kayıt olduktan sonra size e, gönderdikleri formu da e, doldururken bazı kısımlar var. Yani orada bazı bilgilerinizi soruyor. İşte e, ne gibi? E, kaç saat diş hekimliği tecrübeniz var? iki bin saati doldurmanız gerekiyor arkadaşlar diş hekimliği tecrübesi için. iki bin saatte yani bir sene çalışmış bir diş hekimi bile iki bin saati aşağı yukarı dolduruyor. Ama zaten bizim Türkiye'deki diş hekimliği fakültelerinin dördüncü ve beşinci sınıftaki stajlarını bile e, sayıyorlar buna. E, sekiz yüz dokuz yüz saat gibi ortalama bir staj süremiz oluyor. Onu da dahil edebiliyorlar, kabul ediyorlar. Ama mesela ben iki sene, iki buçuk sene çalışmıştım. üç bin altı yüz saat gibi bir e, tecrübem var. Onu da kabul ediyor zaten. Bu tarz e, yani o evrakları doldurmak biraz detaylı.
Hı hı.
Onu farklı bir videoda ele alabiliriz ayrı ayrı.
Evraklarla ilgili çok detaylı video.
Aynen.
Ama neler lazım olduğunu şu an hemen hemen anladık.
Evet.
Ee, onları gönderdik. Sonra ne diyor bize G D C?
G D C eğer belgeleri kabul ettik, işte otuz iş günü içinde hepsini yolladıktan sonra değerlendiriyor ve sonra size gerekirse maille işte şu belgeniz eksik, şu kadar iş günü içerisinde tekrar göndermeniz lazım veya hiçbir eksiğiniz yoksa direkt kabul edilmiştir diye mailiniz geliyor. Artık size gönderdikleri işte kullanıcı adıyla şifrenizi oluşturuyorsunuz ve daha sonra bekliyorsunuz. Ne zamana kadar bekliyorsunuz? G D C size O R E sınavı Part bir işte book tarihleri şu tarihte açılacaktır diye mail gönderiyor. Ve siz o tarihte book yapmak için girip işte yani sınav için koltuk almaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Evet.
E, aslında bizi bir aday havuzunun içerisine koyuyor, kabul ediyor, bir aday olarak kabul ediyor.
Evet.
E, aday adayı mı artık? Diş hekimi aday adayı diyelim.
Evet.
Ve o sınava girebilmek için e, sınavdan O R E bir ilk başta belli bir süre önce sınava girme hakkı açılıyor ve hızlı bir şekilde, ki zor kısım herhalde bu aslında, e, hızlı bir şekilde e, or-, oraya girebilmek için de hemen başvurumuzu yapıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ben girmek istiyorum diye. E, bildiğim kadarıyla O R E bir yılda şu anda iki kere yapılıyor ve altı yüz kişi alıyor.
İki kere. Evet, altı yüz.
Bir, en son O R E'de üç bin küsür kişi e, başvurmuş.
Evet.
altı yüz kişilik bir koltuk alınmış. E, peki sınavın detayına girelim. O R E bir ve O R E iki, iki aşamalı bir sınav.
Buraya geçmeden önce şeyi söylemek istiyorum.
E, evet.
Yani diş hekimi açığından dolayı her sene G D C koltuk sayısını arttırıyor. Şu anda bir de öyle bir şey var. Yani buradan izleyicilerimizi de bilgilendirmek istiyorum. Her sene e, biraz daha işte sınav aday sayısını arttırıyorlar. O yüzden e, evet, altı yüze kadar çıktı.
Daha önce iki yüzdü, şimdi altı yüze çıkıyor. dört yüz altı yüze çıkarttılar.
E, sekiz hafta öncesinden e, sınav e, book yapabiliyorsunuz yani sekiz hafta önce.
Peki sınav nasıl bir sınav? O R E birden başlayalım.
Evet. E, O R E sınavı, O R E bir sınavı iki aşamalı bir sınav kendi içinde. O O R E birin birinci aşaması da tıbbi bilimler arkadaşlar. İşte fizyoloji, anatomi, e, işte biyokimya gibi tıbbi bilimler var. E, daha sonra e, O R E birin ikinci aşaması ise klinik bilimler. Yani ortodonti, işte çene cerrahisi, periodontoloji gibi e, dersler var. Bunların her birinde yüzde elli başarı oranını e, yakalamanız lazım. E, böyle bir aslında avantajı da var. Yani Türkiye'deki uzmanlık sınavını bilenler bilir. Orada e, yüzdelik bir sınav oluyor aslında. Yani insanlar birbiriyle yarışıyor.
Hmm.
Ama burada sadece belli bilgileri bilip bilmediğinizi ölçüyorlar. Aslında kimseyle yarıştırmıyor.
Bir kontenjan da yok. Yani altı yüz kişinin altı yüzü de geçebilir.
Yok. Geçebilir. Evet.
Hiç sorun değil. Yeter ki geçsin ki geçme oranları da yüzde yetmiş falan galiba birinci aşamadaki sınavınki.
Evet. Evet. O R birde teorik sınavda geçme oranı son sınavda yüzde yetmiş bir.
Evet.
E, yanlışım varsa düzeltin ama yüzde o civarda.
O, o civarda ben de hatırlıyorum. Zaten bunların hepsini G D C'nin sitesinden de bulabilirsiniz.
Evet.
Oranlar falan hepsi açık yani. Ee, peki bu sınav aslında ben oraya atladım aslında. Önce onu sormam lazım. Bu sınav gerçekten neyi ölçüyor? Yani bizim, çünkü bize gelen hekimlerin sorularından bir tanesi ya benim hekimliğimi mi ölçüyor, benim sınavın tümünü kastedelim veya bir ve iki diye de ayırabiliriz.
Evet. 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 Evet.
Ee, önce bunu bir öğrenebilir miyiz? Neyi ölçüyor? Neyi ölçmeye yönelik bir sınav?
Evet. Ya aslında sınavın amacı e, bizi birbirimizle yarıştırmak değil ama gerçekten bu O R E'ye hazırlanırken öğrendiğiniz bilgiler önemli. Burada diş hekimliği yapmak istiyorsanız o bilgileri zaten bilmeniz gerekiyor. Yani sizin aslında burada e, diş hekimliği yapmaya yeterliliğiniz var mı onu ölçüyor.
Hı hı.
Yani gerçekten e, burada işte e, diş etine yaklaşımdan tutun da hangi antibiyotikleri kime verip veremeyeceğiniz. Burada klinikte, şimdi ben de çalıştığım için biliyorum. E, klinikte kullanılan bilgileri aslında ölçüyor.
Hı hı.
Yani e, Burada diş hekimi olmak istiyorsanız bu bilgileri zaten bilmeniz lazım aslında.
Peki şöyle bir soru sorayım. O R E bir ve iki için ikiye ayırabilirsek, ayıramazsak da tümü için.
Evet.
Ben Türkiye'de bir diş hekimiyim ve bütün tıbbi ve klinik bilgilerim yüzde yüz doğru.
Evet.
Yani işte her şeyi biliyorum.
Evet. Evet.
Türkiye'deki öğrendiğim fakültede her şeyi süper biliyor, bilen bir hekimiyim.
Evet.
Yani hekimim. Bu O R E sınavında yüzde kaç kısmı teşkil ediyor? Diğer kısım ne kadar? Yaklaşık. Tabii ki bunu kesin yüzde veremeyiz ama çünkü ben şöyle bir sınıflandırma yapıyorum.
Hı hı.
Yanlışsam lütfen düzelt. Sınav sanki ikiye bölünüyor gibi. Birisi genel bir bilgi, bir kısmı da İngiltere'deki uygulanışı.
Evet. Evet.
Yani ki sadece bilgiyle de ilgili değil. İşin mesela hastaya yaklaşım vesaire birçok kısım var.
Evet.
Onu da konuşacağız. O R E ikide özellikle. Ee, sence çünkü bize bunu bilgiyi mi ölçüyor yoksa neyi ölçüyor onu e, soruyorlar.
Ee, aslında şeyi de ölçüyor biraz. Yani şimdi e, case study dediğimiz hani bir vaka üzerinde çalışırken endikasyon koyan bir hekimin aslında Türkiye'deki endikasyonlardan biraz farklı. Bunu da ölçüyor. Senin yaklaşımın ne diyor? Burada çok fazla invaziv değiller hekimler. Biraz daha hastayı korumak istiyorlar Türkiye'ye göre. Yani bu bizim hekimlerimiz kötüdür anlamında değil zaten. Bizim hekimlerimiz çok tecrübeli ama e, buradaki mantığa göre e, çalışmanızı, düşünmenizi istiyor. Ve bunun için de gerçekten hazırlanmak lazım.
Hı hı.
Yani buradaki hekimlerin mantığını görmek için ya buradaki bir klinik ortamında bulunuyor olmak lazım veya gerçekten bu O R E sınavına hazırlanmak lazım. Zor demiyorum. Ee, Başaran çok insan var, başarılabiliyor ama böyle düşünmek lazım. Mentaliteyi değiştirmek lazım.
Hı hı.
Biraz farklı ekol yani Türkiye'deki diş hekimliğiyle buradaki.
Peki yaklaşık bir şey söyleyebilir miyiz? Örneğin yetmişe otuz, yani teorikle, yani teorik derken okuldaki öğrendiklerimizle bizim Türkiye'de şu kadarını e, kapatıyor falan gibi bir şey var mı yoksa?
Yani yüzde elli yüzde altmışı gibi diyebilirim yani. Ee, biraz hı hı.
Gerisi de aslında uygulama farklılığı. Ben şimdi burada e, ehliyet sınavına girmiştim yıllar yıllar önce. E, ehliyet sınavına girdiğimde zaten Türkiye'de on yıldır falan araba kullanabiliyordum yani.
Evet,
Araba kullanıyordum, ehliyetim vardı. Bana o zaman hoca şey demişti. Burada bu sınav dedi iyi sürücüyü değil, güvenli sürücüyü ölçüyor demişti.
evet, evet, kesinlikle.
Yani biz güvenli sürücü arıyoruz dedi. Hani sen süper araba kullanıyor olabilirsin.
Evet,
Yani güvenli sürücü müsün değil misin ona bakıyoruz demişti. Türkiye'deki alışkanlıklarımız bizi burada kötü etkiliyordu orada.
evet,
Ee, ama burada da hani biraz açık olmak gerekiyor. Burada bunu uyguluyorlar deyip e, o bakışı yakalamak gerekiyor anladığım kadarıyla.
evet,
O R E birden başlayalım istersen.
evet.
O R E bir nasıl bir sınav? Kaç soru var? Nasıl geçiyoruz sınavı?
Evet.
Ee, geçme şartları nedir? Ne kadar sürüyor? Bu detay nerede yapılıyor bu sınav?
Evet, şimdi O R E bir iki aşamalı bir sınav. Ee, ilk aşaması e, ve ikinci aşaması peş peşe. İlk aşamasında iki yüz soruluk bir sınava giriyorsunuz. Tıbbi bilimler, işte biyokimya, e, anatomi, fizyoloji gibi tıbbi bilimler var. Bu iki yüz sorunun yüzde ellisini, yani yüz sorusunu doğru yapmanız lazım. E, ve ikinci günde arkadaşlar Paper B, yani ikinci aşamasına giriyorsunuz. Bu da klinik bilimler, işte periodontoloji, ortodonti gibi e, diş hekimliğinin bilim dalları ile ilgili sınava giriyorsunuz. İşte, e, işte Law and Ethics falan da var içinde. E, daha sonra e, o da iki yüz soruluk bir sınav ve her biri her bir gün üç saatlik bir süreniz var. Bunların yüzde ellisini doğru cevaplarsanız e, O R E biri başarıyla geçmiş ve O R E ikiye girmeye hak kazanmış oluyorsunuz.
Yani altı yüz kişi girdi. altı yüzü de bunun yüzde ellisini doğru cevaplasa altı yüzü de O R E biri geçebiliyor.
Evet. Yani evet.
Böyle bir şey yok. Karşılaştırma falan yok yani.
Kesinlikle. Sadece bilip bilmediğinizi ölçüyor sınav.
Hı hı. O R E biri geçtik. Sıra geldi O R E ikiye.
Evet.
Bunun için yine tekrar bir zaman açılacak. Ee, bir sınav süresi açılacak. Tekrar biz başvuru yapacağız.
Evet.
O R E iki için. Bunda zaten yer bulmak büyük bir problem olmasa gerek.
Zaten o, yani O R E biri geçenlerin hepsine artık mesaj geliyor. otuz kırk iş günü içinde mail geliyor başarılı oldunuz diye. Ve geçtiyseniz artık O R E ikiye kayıt yapmaya hak kazanmış oluyorsunuz.
Hı hı.
İkinci bir havuza düşüyorsunuz ama o havuz ilki kadar kalabalık değil. Yani O R E biri geçtiyseniz ikincisine de kolaylıkla book yapabilirsiniz.
O R E ikiye geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bazı bilgiler eksik kalıyor olabilir sizin zihninizde. Ee, biz farklı farklı videolarda çekiyoruz. Çekmeye de devam edeceğiz. Çektik de. Ee, örneğin işte Bülent Bey'in bununla ilgili webinarları vardı. O webinarların kayıtları var. Yenileri açılacak. Yani O R E'nin tüm detayları, İngiltere ile ilgili tüm detaylar. Bunlar farklı videolarda var. Bugün biraz daha çok O R E sınavının içerisine girmeye çalıştık. Çok da uzun tutmamak için belli bir konuya odaklandık. Ama e, sosyal medyadan takip ederseniz her türlü e, geçmiş videolarımıza falan bakarsanız birçok bilgi de elde edebilirsiniz. Bunu da parantezine söyleyip devam ediyorum.
Evet.
Geldik O R E. Buyurun.
Mesela bölüyorum. E, hekim nokta U K e, web sitesine ve hekim nokta U K Instagram, e, işte Facebook sayfalarına bakarsanız orada çok fazla detaylı bilgileri parça parça paylaşıyoruz veya aklınıza takılan soruları oradan da sorabilirsiniz.
Hı hı.
Burada bazı şeyleri kaçırıyor olabiliriz.
Evet.
E, dediğimiz gibi O R E bir iki aşamalı bir sınav. Birinci aşaması da iki yüz soru, tıbbi bilimler. İkinci aşaması da iki yüz soru, tıbbi bilimler. E, peş peşe yapılıyor.
Klinik bilimler.
E, klinik bilimler ve her biri iki yüz soru ve üçer saatiniz var her biri için.
Süper. Geldik O R E ikiye. O R E iki nedir?
Şimdi O R E iki de dört aşamalı bir sınav. Birinci aşaması diagnoz. Yani sizin endikasyonunuz ne? Bu e, hasta geldi, işte burada şişlik var, ağrı var. İşte iki gündür bir şey yemiyorum. Mesela antibiyotik mi reçete edeceksiniz? Çekecek misiniz? Kanal mı? Sizin teşhisiniz doğru mu? Onu anlıyor.
E, ikinci aşaması ise e, OSCE dediğimiz, yani e, gerçekten işte orada e, sütür atmaktan tutun da işte kanal açmak veya e, doğru e, işte ne bileyim E, kanal E'sini kullanıyor musunuz? E, işte üçüncü aşaması ise manikin, yani fantom çene, plastik çene üzerinde işte dolgu yaptırıyor, e, işte kaplama için preparasyon yaptırıyor. Ve son aşaması da dördüncü aşamada emergency, yani acil durum. Hasta bayıldı, e, akut astma geçiriyor veya kardiyak arrest geçiriyor hasta. Nasıl müdahale edersiniz? E, bu şekilde dört farklı aşamadan oluşuyor.
Bu O S K I'de gelenler gerçek hasta değil, onlar e, rol model yapan aslında oyuncular.
Tabii. Evet, evet.
Öyle değil mi? Çünkü çok farklı biçimde gelebiliyorlar diye biliyorum ben.
Evet.
Yani bir engelli olabilir, bir işte yaşlı bir hasta olabilir, bir çocuk olabilir.
Evet. Evet.
Farklı şekillerde geliyor ve bir rolü oynuyor aslında.
Evet.
Senin bildiğim kadarıyla o hastaya nasıl yaklaşacağından, nasıl bir tedavi sunacağın, iletişimin hepsi önem kazanıyor.
Evet, iletişimi de ölçüyorlar ve e, daha önce girip geçmiş birisiyle konuştuğumda sınavı e, rol yapan hastanın gerçekten çok gerçekçi olduğunu, ağladığını falan söylemişti. Yani bu kadar gerçekçi rol yapıyorlar. Sizin tepkilerinizi de ölçüyorlar. İletişim becerilerinizi ölçüyorlar hastayla.
Evet, orada profesyoneller bulunuyor.
Evet.
Şey bile ben sınava giren arkadaşlardan böyle konuşurlarken şahit olmuştum. Yani ne giyelim? Mesela ayakkabıya varıncaya kadar orada e, önemli.
Evet. O bile önemli. Çünkü burada işte G D C'nin açıkladığı bilgiler de genel olarak yani klinikte çalışan herkesin mesela kapalı ayakkabı giymesi lazım. Çünkü herhangi bir keskin alet düştüğü zaman, bisturi düştü mesela veya son, ayağınızı delip veya o baktığınız hasta hepatit B hastasıydı. Size bir bulaşıcı hastalık geçmemesi lazım. O yüzden ayağınızı korumanız gerekiyor. Kapalı ayakkabıyla gitmeniz lazım. Mesela sandalet veya terlikle gitmenizi kabul etmiyor sınav. Almıyor bile yani.
Sınava bile almıyor.
Evet.
Baştan kaybediyorsunuz.
Evet.
Peki kaç gün sürüyor? Ne kadar sürüyor bu sınav?
Bu sınav ikinci aşama dört gün sürüyor. Peş peşe dört gün.
Zamanı var mı? Yani iki saat, üç saat gibi yoksa
Ee, süre kısıtlaması var. Mesela e, işte atıyorum manikin kısmında mesela bir preparasyon ve ölçüyü atıyorum bir yarım saat istiyor. Şu an biz de onun hazırlıklarını yapıyoruz mesela. Veya işte bir dolguda e, kavite açmayı ve dolguyu tamamlamak için bir yarım saat veriyor gibi. E, bu çok detaylı bilgiler tabii bunlar. Şu an karıştırıyor bile olabilirim. E, tabii.
tabii aklına insanın sürekli kalacak şeyler değil yani bunlar ama.
Ama e, bir konsortiyum var. Bununla ilgili yazılmış. E, G D C'nin web sitesinde de bulabilirsiniz bunu. E, hangi işlem için ne kadar süre gerekiyor? Hepsinde ayrı ayrı var. Bu dediğim fantom çene için. Ama zaten O S K E kısmında yani mesela e, gelen rol modeli antibiyotik yazacaksınız. Problemini dinleyeceksiniz e, ve teşhis koyacaksınız. Hepsi için mesela beş dakika olan kısım var. Böyle süreler e, O S K'lerin girişlerinde, yani ünitlerin girişinde e, yazılmış oluyor zaten.
Bunları orada da, önceden de yaklaşık biliyoruz. Orada da veriyorlar ve bir heyet seni izliyor oluyor bu süreç içerisinde.
Tabii orada da evet. Evet.
O biraz daha ayrı bir psikolojik baskı ama birinci, ikincide de başarı oranı yüksek galiba değil mi? yüzde elliden fazla galiba.
Yani yüzde elli elli bir gibi bir oran var, başarı oranı var son sınavda.
Evet.
Bunların hepsini G D C web sitesinden ulaşabilirsiniz zaten.
O R ikiyi de geçtik.
Evet.
Hayırlı olsun. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi yine bir e, otuz kırk iş günü içinde mail geliyor G D C'den. E, başarılı veya başarısız olarak. Başarılıysanız artık G D C'ye e, diş hekimi kaydınızı yapabilirsiniz.
Süper. Biz başka videolarda bunun sonrasını da anlatmaya <laughs> devam edeceğiz değil mi?
Evet.
Çünkü G D C'ye kaydolduktan sonra bunun vize süreci var, iş bulma süreci var. Ama e, oraya şimdi girmeyi düşünmüyoruz. O çünkü ayrı bir konu. E, zaten sürecin tümünü biz e, sizinle beraber yürüttüğümüz ve yönettiğimiz için hepsinde beraber olacağız. İş bulmak da çok zor değil. Yeter ki elimizde bir e, denkliğimiz olsun.
Evet.
E, vizesi var arkasında. E, sonra da Welcome to the U K diyoruz yani.
Aynen öyle.
<laughs> Peki e, şunu da sorayım. Biraz daha toparlamış olalım. Bu sınava kendileri hazırlanabilir mi hekimlerimiz?
Şimdi bu sınava tabii kendi hazırlanan illaki vardır, bir şey diyemiyorum ama evet, e, en meşhur pembe ve mavi kitap var ama e, şimdi ben de bir oraya kursiyeri olarak şunu görüyorum.
Bir pembe kitap, bir mavi kitap var meşhur. O var girdi.
Gerçekten e, bu sınavda benzer şeyler soruluyor ve bunu bilen hocalar var, profesyoneller var. Yani bizim kurs hocamız da e, aynı şekilde. Gerçekten buna e, vakıf olan bir kişi tarafından hazırlanmak, yani destek almak çok önemli, çok değerli. Çünkü e, bazı şeyler tecrübe edilmiş ve gerçekten nokta atışı cevaplarını biliyor. E, veya pratik sınav için e, bazı trikleri var yani bu sınavın, öyle söyleyeyim. Tabii kendiniz de hazırlanabilirsiniz ama kurs e, çok önemli bir e, yardımcı diyeyim yani.
Bir de işin şey tarafı var. Yani e, bu sınava girmek için bir zaman ayırıyorsunuz. Ciddi bir hazırlık gerektiriyor.
Evet. Evet.
Öyle hani bir, bir gün çalışayım, beş gün, bir hafta, on gün değil, değil mi?
Evet.
Ciddi bir hazırlık gerektiriyor.
Evet.
E, artı İngiltere vizesi alacaksınız, İngiltere'ye geleceksiniz, Londra'da kalacaksınız, uçak bileti alacaksınız, işte iki gününüzü ayıracaksınız O R bire.
Evet.
E, yani oradaki total efora baktığımızda e, riske edilmeyecek bir şey gibi görünüyor.
Evet.
E, hele ki yurt dışında, İngiltere dışında biriyseniz.
Yani evet. Ya hele şu son dönemlerde yani vize problemlerinden dolayı burada sınava belki yer bulursunuz ama vizeniz çıkmazsa yine gelemezsiniz. Öyle problemleri var. Yani o yüzden bu süreçte profesyonel birileriyle çalışmak, destek almak çok önemli. E, şu an bizim kursumuzda da zaten hocamız olsun, gerek gerek hani vize danışmanlığı olsun. Bu konuda e, zaten kursiyerlerimiz çok rahat ediyor. Öyle söyleyeyim.
Evet. E, çok teşekkür ederiz. Herhalde toparladık değil mi? Var mı başka bir şey?
Yok, aklıma gelen bu kadar.
Benim de şu anda yok. Sizin aklınıza gelen bir şey olursa işte sosyal medya hesaplarımızdan, YouTube'dan, her yerden bize ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz artık her yerdeyiz. Ee, Bunun haricinde de şu an aklıma gelen bir şey yok. O zaman hoşça kal diyebilir miyiz?
Evet, görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
Başarılar herkese.
Başarılar. Hoşça kal.